Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolverine diye bir kurt, kurt adam oyunu oynuyoruz. Şöyle hızlı oyun diyoruz. Evet, ben iki oldum. Bakalım ne çıkacağız? Kurt gözcü mü yoksa kurt takımından mı veya e, köylü takımından mı? Köylü takımından aura gözcüsü çok iyi bu arada. Kurt takımından da kurt gözcü çok güzel. Evet, hemen bakalım, geliyor. Lanetli olduk. E, lanetli şimdi kurt adamlar bizi ısırınca beni yani normal bir e, kurt adama dönüşüyorum ve her akşam bir kurt adam e, bir insanı öldürebiliyorum. Ama bence çok sıkıcı. Evet. Ben çok sıkıcı ya. Ben çıkıyorum ya bu oyundan. Evet, başka oyuna girelim. Kaçtım ben bu arada. Kaçma da var. Hızlı oyun diyoruz tekrardan. Evet. Hemen bakalım.
Arkadaşlarım.
Evet. Hemen büyük bir hızla devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacağız? Ne çıkacağız? Ne çıkacağız? Ne çıkacağız? Alfa kurt adam çıktık bu arada.
Evet, kurt adam Zeynep.
Alfa kurt adam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alfa kurt adamım ben. Bakalım alfa kurt adam ne yapabiliyormuş. Ben neredeyim? Alfa kurt adam. O olayların geceleri iki kat sayılır. Günde bir kez gün içinde sadece diğer kurt adamların görebileceği bir özel mesaj gönderebilirsin. Takım kurt adamdanmış. Rollere bakalım hemen. Yavru kurt adam varmış. Gölge kurt varmış. Kurt gözcü varmış. Doktor varmış. Koruma varmış. Gardiyan gitmiş. Aura gözcüsü varmış. Mortisyen varmış. Medyum varmış. Belediye başkanı varmış. Cadı varmış. Geveze varmış. Lanetli varmış. Kelle avcısı varmış. Haydut varmış bu arada. Evet, şimdi bu tartışma.
Zeynep,
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Zeynep.
Bir dakika, hemen video durdur. Evet, hemen oylamaya geçtik. Kimi oylasam? Kimse oylamayacağım ama şu dokuzdan şüphelendim. Aa, kim yaptı bunu? Hmm. Evet, şu arkadaşımız on iki gölge kurtmuş. Gölge kurt yaptı bu arada. Evet, hemen bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Kim gitti? Aa. Aa, kelle avcısı kazanmış arkadaşlar. Neyse, bugünkü oyunumuz da bu kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.